Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve bağlama severler. Videomla ilk defa karşılaşıyorsanız kendimden bahsedeyim kısaca. İsmim Ali Kocaoğlu. kırk küsür yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Şimdi de buradayım. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz, bugünkü güzel çalışmamız orta derecede bağlama çalan ve orta derecede de biraz e, nota okuyabilen arkadaşlara hitaben bir ders olacak. Dersimizde çalışacağımız eser Tamzara diye bir oyun havası, güzel bir ezgi. dokuz sekizlik usule sahip. E, Si bemol iki arızasını alıyor. Si bemol iki. Beşinci perdeyi çökeceğiz Si'de. Şimdi e, ölçümüzdeki kümeler ikili, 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 üçlü diye sıralanıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi siz beğenme ve abone olma işini hallederken ben de hemen şöyle türkümü hazırlıyorum ve başlıyoruz. Arkadaşlar, bunu önce tek elimle, sadece elimle ölçerek e, okuyup sonra da çalmayacağım. Birlikte e, solfejini okuyacağım ve e, çalacağım. E, o sıfırdan e, başlayan veya çok çok az bağlamayı kullanan arkadaşlar için e, oluşturduğum çalışmalarda, videolarda onları numaralıyorum zaten. Ders bir, ders iki, ders üç diye gidiyor. Onlar da o arkadaşlar yeni olduğu için önce notaları okuyorum. Solfejini nasıl ölçülür, nasıl tartılır sonra çalıyorum. Ama sizin bunları biraz bildiğinizi kabul ederek burada birlikte, bağlamayla birlikte solfejini yapıyorum ve çalıyorum. Evet, dikkatli bir şekilde izliyorsunuz. Sol, la, si, do, re, do, mi, sol, mi, re, do, re, mi, do, re, si, re, do, si, re, la. İki ölçü çaldım. Bu iki ölçümüz iki tekrar. Bir daha çalıyorum okumadan.
Diğer iki ölçümüze geçiyoruz. Hem okuyorum solfejini hem de çalıyorum. Mi, fa, sol, mi, re, do, mi, sol, mi, re, do, re, mi, do, re, si, re, do, si, re, la. Bir daha çalıyorum çünkü bu iki ölçümüzde iki tekrar, röprizde tekrar istiyor. Arkadaşlar devamındaki portada üç ölçü var. Devamındaki üçüncü portemizde üç ölçü var. Üçü de aynı. Üç defa tekrar edeceğiz. Üç defa çalıyorum, dinliyorsunuz. Sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, sol, fa, sol, fa, mi, mi, sol, fa, sol, mi. Şimdi bir de solfejini okumadan bağlamayla çalıyorum bu üç ölçümüzü peş peşe. Bu arada da arkadaşlar bu üç ölçüde de fa'da diyez üç var. Yani beşinci perdede fa'yı seslendiriyoruz diyez üç olarak. Ve bir aşağıdaki portemizde gene iki tane ölçümüz kaldı. İkisini peş peşe hem çalıyorum hem solfejini okuyorum. Ve arkadaşlar bakın soldan aşağıdaki notalar varsa, mesela la notası varsa ve elimizi solü dört numarayla değil bir numarayla veya iki numarayla bakın şu şekilde aşağı indiriyorsunuz parmaklarınızı, elinizi. Fa, sol, la, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, sol, mi, re, do, re, mi, do, re, si, re, do, si, re, la. Bir daha çalıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu parça parça çalıştığımız bölümlerin hepsini birleştiriyorum. İlk iki ölçümüz iki defa, peşindeki iki ölçümüz iki defa röprizde tekrarını istiyor. Ondan sonrası normal birer defa. Arkadaşlar, e, bu eserimiz biraz hızlı çaldım ama çok çok daha hızlı. Bunun normal halini, hızlı halini videonun baş tarafına koyacağım. O hızla gelenece siz önce yavaş ve parça parça, sonra da o hale gelenece hızlı bir şekilde tekrarlamanız gerekiyor. Eğer dediğim gibi notaları yeterli okuyamıyorsanız arkadaşlar lütfen nota, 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 nota. Ee, e, nota bir, nota iki diye iki tane video yayınladım. Bunların devamı da gelecek. Eğer notayı doğru dürüst okuyamıyorsanız, solfejini yapamıyorsanız e, dönüp onlara bakmanızda yarar var. Bugünlük bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun. Bu benim için çok önemli. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.